Ben kaç sene önce New York'ta bir sergiye gitmiştim. Bu Red Sea Scrolls var ya, Dead Sea Scrolls pardon, Ölü Deniz Tomarları.
Tomarları.
Bunlar en eski yazılardan sayılıyor. Ve New York kütüphanesinde, Halk Kütüphanesi'nde bir sergi vardı. Ve o sergide parça parça bazı bölümleri gösteriliyor. Şimdi onların da bazılarının gerçek olmadığı, bazılarının gerçek olduğu ortaya çıktı. Sonuç nedir?
Hayır, oradaki gerçek çıktı onlar.
Yani bazıları sonradan oraya gelenler. Şunu söyleyeyim.
Bakırlar gerçek çıktı hepsi.
Bakırlardan bahsetmiyorum. Ben parchment'tan, kağıt şeyinden bahsediyorum.
Hepsi onların kağıt değil. Bakırlar da var içinde.
İşte ben kağıtlardan bahsediyorum.
Ben onları gördüm. Pardon, kağıtlar gerçek çıktı. Bakırların bir kısmı sonra çıktı.
Neyse, sadete geleyim.
O konuyu anlatacağım ben ama detayıyla.
Tamam, o enteresan bir konu da şunu söyleyeyim. Şimdi bazıları gerçek, bazıları gerçek değildir. Keza bizim de aynı şey, bizde de aynı şey söz konusu.
Pelin Hanım, gerçek deyince yanlış anlaşılıyor.
Ya şöyle diyelim, doğru tarihtir, değildir.
Hah, onu şey yapalım çünkü
Şöyle, yani şimdi mesela böyle bir diyelim bir sakal parçası var. Bu sakal parçası milattan önce 5. yüzyıla mı ait yoksa 16. yüzyılda bir şeyin kopyası mıdır? Ya da tamamen evet para kazanmak için satılmış bir şey midir?
Tarih.
Şimdi biz karbon testiyle neyi öğreneceğiz? Bir şeyin tarihini öğreneceğiz, öyle değil mi? Ama önemli olan şunu biliyoruz. Museviler neden mesela bu bahsi geçen asaya gelip de şey yapmıyorlar, gelmiyorlar? Çok iyi reklam yapılsa ve çok iyi bir şekilde tanıtılsa ben inanıyorum ki onlar da gelirlerdi. Ama çünkü orada da dünyanın birçok yerinde de belli müzelerde bu tür objeler var. Orada da gerçek olmadığı biliniyor. Hatta bilinmesine rağmen bu bilmem nenin reprodüksiyonudur ya da kopyasıdır yazılıyor. Buna rağmen insanlar gidiyor.
Ya bir de mesela şey enteresan tabii.
Dolayısıyla bu eski doğru falan fark etmiyor.
Mesela özellikle Hristiyanlığa ait kutsal emanetlerin günümüze gelmesi daha zor. Yani tarihsel süreç itibariyle ve ondan çoğunda o Bizans İmparatoriçesi Helena'ydı galiba, o buluyor. Yani işte yok gerçek haç bulundu, yok Hz.İsa'nın kefeni bulundu.
Konstantin'in annesi.
Evet, yani o mesela bayağı bir emanet buldurmuş o zaman.
Şimdi efendim, Hristiyan dünyasındaki en önemli objelerden biri
Shroud.
Torino kefenidir.
Kefen.
Şu anda biz kefen diyoruz ona.
Tam güzel.
Shroud'a. Torin'de Torino. Torino kefenidir.
Torino.
Evet.
<laughs>
Bu bilmeyen seyircilerimiz için söyleyeyim efendim. 4,5 metre uzunluğunda bir keten kumaş.
İstanbul'daymış. Latin istilasına kadar, 13. yüzyıla kadar.
1204'e.
1264 civarında. Yani mesela bunun gibi pek çok şey vardır ve ben de şöyle bir zihniyete sahip değilim. Tabii ki Türkiye'nin güzel reklamı yapılır falan filan ama daha geçen sene biliyorsunuz bu Türkiye reklamları yapıldı ve Türkiye reklamları yapılınca nedense hep göbek atan kadınlar, şiş kebap ve benzeri.
1204'e kadar. Sonra bu büyük yağmada bunu Haçlılar almışlar, götürmüşler. 1350'lerde Fransa'da ortaya çıkmış. Kilise kilise gezmiş bu. Sonra 1530'larda, 30'lar veya 50'lerde o 16. yüzyılın ortasında Torino'daki John Baptist nedir?
Torino'ya hiç gitmedim.
Vaftizci Yahya. Vaftizci Yahya Kilisesi'ne efendim konuyor.
Ha şey.
Kilisesi'ne konuyor. Ve gidip İsa'nın kefeni diye kaç yüz senede oraya gidiyorlardı. Akın akın. 19. yüzyılın sonunda bu vitrini falan yeniden yaparken muhafaza edildiği yeri daha doğrusu kefende bazı izler görülüyor. Bir siyahlıklar falan. Zaman geçip hassas fotoğraf makineleri çıktığı zaman bir fotoğrafı çekiliyor. Kanlar içerisinde bir adam, çivi izleri var ellerinde. Yüzünde, başında o dikenli haç ve gözlerinde de para. Roma dönemi parası. Çarmıha gerilen insanlar bayılmasınlar hemen acıdan bayılmasınlar diye gözlerin içine metal para koyarlarmış. Acıyı daha fazla hissetsin diye.
Hmm.
Hz. İsa da böyle gerildiği söyleniyor. Birdenbire efendim işte Hz. İsa'nın kefeni oldu bu. Zaten kefen olduğu söyleniyor da resim bulunduktan sonra daha fazla kıymete bindi. Ve milyonlarca kişi ziyaret etti ve o kilise korkunç para kazandı bu işte. Sonra efendim kefen gerçek mi değil mi tartışması başladı. 1980'lerde bu tartışma çok yoğunlaştı ve Vatikan kefenden çok küçük bir parçanın alınarak karbon testi yapılmasına izin verdi. Şimdi birçok seyircimiz soruyorlar. Karbon testi nasıl yapalım, bunları parçalayacak mıyız diyorlar. Hayır efendim.
Minicik bir parça yetiyor. Mikroskopik.
1 milimetrelik bir saç teli bile, saç telinden karbon testi için değil tabii.
Evet.
O boyda 1 milimetrelik bir parça yetiyor. Torino kefeni kilise kilise gezmedi diyorlar. Cem Oil.
Yanlış bilgi, Allah Allah. Kefendeki bazı izler sallamasyon olduğu çıktı. Cahilasyonluk yapmayın efendim. Hala devam ediyor tartışma. Ruslar girdi devreye. Şimdi biraz okuyun. Sonra efendim o 87'de Amerika'da 3 ayrı yerde şey yapıldı. Karbon testi yapıldı.
Karbon testi.
14. 13. yüzyıl çıktı. Ve üzerinde İstanbul florası bulundu. Çiçek tozu. Buraya mahsus. Dedi ki bunu Yunanlar uydurdular. Bizanslılar. Kutsal bir şey yaratmak için uydurdular dendi. Sonra bir iki karbon laboratuvarı, karbon testi laboratuvarı, onlar da yaptılar, aynı sonuca vardılar. Fakat 16-17. yüzyılda bunun saklandığı kilisede bir yangın olmuş.
Hmm.
Ve bir kısmı bunun yanmış, çok az bir kısmı ama. Ruslar Moskova Üniversitesi devreye girdi. Dedi ki siz yanlış ölçtünüz. Ortodoks dünyası onun İsa'nın olduğunu ispat etmek istiyor.
Hmm.
Yanlış ölçtünüz dedi. Bir ölçüm daha yapalım çünkü karbon testi malum yakılarak karbonun yarılanma süresi, radyokarbonun.
Yangın olduğu için.
Yangın oldu, zaman çok değişti, onu dikkate almadınız dedi. Bu orijinaldir diye başladılar. Ötekiler de unuttuk, doğru dediler. Aklımıza gelmedi dediler. O yangın şartlarında bir karbon testi yapıldı. Bu sefer 9. yüzyıla indi. Hala arada 900 sene fark var, 800 sene fark var. Orada da kaldı. Geri gitmiyor. Ama <clears throat> bu hatta son zamanlarda Leonardo da Vinci, Da Vinci Code'a kadar geldi bu iş, Leonardo yapmıştı, şuydu buydu diye. Bir iki ay içerisinde efsaneler uyduruldu.
Efsaneler.
Ama bu keten kumaşın 8 ila pardon 9 ila 13. yüzyıl arasında İstanbul taraflarında, yani Marmara bölgesinde bir yerlerde imal edildiği, çünkü Bizanslar çok güzel uydurur böyle şeyleri.
Tabii zaten buradan gidiyor.
Her toplum uydurmuştu.
Evet.
Çok büyük bir ticaret bu.
Efendim derken ama ziyaretçi sayısı hiç değişmemiş.
Halk inanmamıştır.
Halk inanmadı. Hala İsa diye inanıyorlar. Fakat Vatikan bir tek şeye izin vermedi. Alt taraflarından 1 milimetrelik parça alabilirsiniz dedi. Fakat kefenin en önemli tarafı yüzü.
Hmm.
İsa'nın yüzü diyorlar. Yüzden parça alınmasına, yani o bölgeden parça alınmasına izin vermedi. İsa'ya saygısızlık dedi. Alttan alın dedi. Şimdi bir diğer örneği bu DNA, pardon, karbon testlerinin uygulandığı hanımefendinin söylediği Ölüdeniz veyahut Kumran tomarları. Efendim ben gördüm onları, biliyor musun?
Onlar bayağı bir sansasyon yaratmıştı.
Şeyde, Kudüs'te. O da duruyor. Müzede. Ayrı bir bölümde.
Efendim 1947 yılında bir zavallı bir çoban, Ürdünlü bir çoban bir mağarada bir kağıtlar ve bakır parçaları bulur. Bir bakır rulo halinde ince bakırdan. Üzerlerinde acayip dilde bir şeyler yazılıdır. Kısa bir araştırma bunların Hz. İsa ve öncesi döneme ait belgeler olduğu ortaya çıkar. Derken o Kumran bölgesine bir akım başlar. Dünya kadar mağara var orada. Ben Kumran'a gittim. Her mağaradan böyle küpler içinde kağıtlar buldular. Bir kısmı, sonra bunlar çoğu Amerika'ya gidiyor. Tam bir polisiye filmi. Bunun çok güzel kitabı da vardır.
Evet. Çok kitap var.
Scrolls. Evet.
Dead Sea Scrolls ama en meşhur o.
Dead Sea Scrolls en güzeldir. Evet. Ölü Deniz Tomarları. Efendim tam bir film, macera filmi gibi. O ölüyor, o adam bir papaza kalıyor, o adam bir Yahudi geliyor. O adam bir iş adamı şey yapıyor, kasaya kilitliyorlar bir ara bir kısmını. Bir kısmını da Vatikan alıyor. Vatikan hemen bunları kilitletti, okunmayacak bunlar dedi. Derken efendim bu Amerika'dakiler döndü dolaştı, satıldı, İsrail'in eline geçti.
O da yayın.
İsrail hepsini müzeye koydu ve yayınladı.
Bunların ehemmiyetini anlatın isterseniz.
Hristiyanlığın aleyhine bir şeyler mi? Yani Hristiyanlığın değil de daha doğrusu ya bu şu andaki papalığın aleyhine bir şey mi?
Aleyhine değil, Eseni tarikatı. Hz. İsa'nın hayatı hakkında bilinenlerin dışında bilgiler var.
Hı.
Bir de bunun üstüne İsa'nın kardeşinin lahdi diye bir lahit bulundu. Birkaç sene önce.
Evet.
Şimdi efendim Vatikan bunlar yalandır dedi. Elindekileri yayınlamadı. Yahudiler dahi bunlar doğrudur dedi. Müzeye koydu. Bir de hem tıpkı basımını hem metnini yayınladılar. Kaldı bir yol, karbon testi. Karbon testi yapıldı. Doğru çıktı.
Kumran yazısı. Kumran
Kumran, evet.
İşte kağıtlar dediği gibi.
Kumran tomarları.
kağıtlar.
Hatta iki dönem çıktı. Hz. İsa'dan 300 sene önce yazılanlar var. Hz. İsa zamanında yazılanlar var. Şimdi konuştuğumuz kutsal emanetlerden bahsediyorduk. Şunu unutmayalım efendim. Ne kefen ne Kumran yazıtları hiçbir zaman saygınlığını kaybetmemiştir. Sadece insanlar bildiler.